Herkese merhaba arkadaşlar. Haftalık alışverişim videosuyla karşınızdayım. Günlük hayatta ne yiyorum? Sabah kahvaltım olsun, akşam yemeğim olsun. Sürekli sormuşsunuz hani bu adam videolarda bu kadar yiyor, evet, ama günlük hayatta ne yiyor diye. İşte şimdi hepsini göreceksiniz. Her zaman gibi hafta başında markete geldim ve haftalık alışverişimi yapacağım. Niye haftalık, aylık değil? Çünkü yemekleri taze almayı tercih ettiğim için. Bir de yani aylık alışverişim için zaten yeterli kapasite yok evde. Fazla uzatmayalım arkadaşlar. Videoya başlamadan kanala hala abone değilseniz bana abone olarak destek olabilirsiniz. Videoya like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hadi alışverişe başlayalım. Protein alışverişinden başlayalım. Her zaman önce eti alırım. Tavuk, et ne yiyorsam işte o hafta. Her zaman önce oradan başlarım. O zaman oraya giderim. Ben genelde tavuk eti yiyorum. O yüzden çoğunluk tavuk ağırlıklı yapacağız alışverişi de. Kırmızı et hem biraz daha pahalı hem de biraz daha yağlı. O yüzden ben tavuğu tercih ediyorum. Burada bir pirinç bonfile var mesela. Bu sekiz yüz elli grammış. Mesela bundan beş tane alayım. sekiz yüz. Ya günde ortalama bir kiloya yakın sekiz yüz elli gram olur, dokuz yüz gram olur. Tavuk yiyorum, et yiyorum, neyse işte. Tabii bunları farklı farklı sosluyorum her gün. Çünkü sürekli aynı şey yediğimiz için en azından sosu farklı olsun yani. Haftanın beş günü için tavuk aldım. Haftanın kalan iki günü için de biftek alacağım arkadaşlar. Bu mesela bir kilo yüz grammış. Bu da bir kilo elli grammış. Bunlar da kalan iki gün için hem gıda çeşitliliği açısından hem de tat değişikliği açısından. Tabii ki bununla bitse keşke. Burada füme et alacağız arkadaşlar. Çünkü omletimin içine sabahları füme et koyuyorum. Aşağı yukarı günde bir paket yediğim için yedi adet alacağım. Omletin içinde hem güzel bir tat oluyor hem de ekstra protein oluyor. Ben yumurtayı çok fazla yemeyi tercih etmiyorum. yirmi yumurta, otuz yumurta yiyen sporcular işin biraz şovunda açıkçası. Çünkü sadece yirmi otuz yumurta ile protein almak çok mantıklı bir şey değil. Böyle çeşitlendirmekte fayda var. Burada tabii ki de bir adet otuzlu yumurta alıyorum. Eskiden daha çok yumurta yediğim bir dönem vardı. Şu anda otuz yumurta aşağı yukarı bana bir hafta gidiyor. Yani günde dört beş tane falan yediğimi varsayarsanız. Tost yapıyorum sık sık, böyle ara öğünlerde tost yapıyorum. Şimdi ekmek falan da alacağız. Hem de yumurtanın içine falan koymak için bir adet kaşar peyniri alacağım. Bunu böyle bir hafta idare ettirmeye çalışıyorum. Çok aşırı bir kaşar peyniri tüketimim yok. Ha mesela omlete koymadığım zamanlarda bazen omlete de koymuyorum, sıkılıyorum çünkü. Böyle dilimde alabiliyorum yani rahat olsun diye çat çat çat. Evet, süt alacağız. Şimdi bir dönem gerçekten günde üç dört litre içiyordum her gün. Yok deriyi kalınlaştırıyormuş, yok vücut geliştirmeye zararlıymış. Böyle halk arasında bilinen mitolojileri bir kenara bırakırsanız sütün protein oranı şöyle bir litrenin içinde otuz gram var. Gayet iyi. Ama ben bu aralar çok içmiyorum. Çünkü biraz sindirimi benim vücuduma göre biraz zor geliyor yani. Hani bol bol osuruyorsunuz yani içince. <laughs> O yüzden şöyle üç tane yeter ya. Çok da, o kadar da içmiyorum bu aralar yani. Ha mesela sütün şöyle bir faydası var bende. Mide asidini çok bastırdığı için midem yandığında böyle reflü tarzında çok iyi geliyor. Direkt sütü yapıştırıyorum yani.
Çok fazla donmuş gıda tercih etmiyorum arkadaşlar. Paketlenmiş gıda. Hani et alacaksam mesela hazır köftedense kıyma alırım. Onunla köfte yaparım. Hazır köfte almam. Ya da böyle gördüğünüz gibi işte et alıyorum yani direkt. Çeri domates ben çok tercih ederim. Zaten bütün World Strongest Man'lere bakarsanız hepsi domates yerler. Sebebi domates çok güzel bir antioksidan. Kanınızı bayağı arındırıyor, güzel temizliyor. Ben çeri domates yiyorum bol bol. Maalesef sebze yemiyorum arkadaşlar. Sebzeyi de şöyle çözüyorum. Protein Ocean'ın sebze tozları var. Brokoli var, ıspanak var. Onlardan gömüyorum birer ölçek, ikişer ölçek. Onu da öyle çözüyorum, dengeliyorum yani. Yoksa sebze yemeyip bu kadar protein alırsanız bayağı bir organlara sıkıntı olur. Meyve deyince de arkadaşlar tahmin edebiliyorsunuzdur zaten. Bir sporcunun, power'cı, vücutçu çok fark etmiyor. İlk tercihi muzdur. Hem bol potasyum kaynağı, yani şu muz deyince potasyum. Hem tadı da güzel. Benim gerçekten en sevdiğim meyve ve bütün tariflerle, bütün yiyeceklerle uyumlu oluyor. O yüzden muz alıyorum. Ha şurada mesela portakallar var. Şu an portakal almayacağım. Kışın bir shake yapıyordum. Portakal olsun, muz olsun, bütün diğer meyveler böyle blenderdan geçirip smoothie tarzında sabah onu gömüyordum. Ama o hem biraz şekerli oluyor hem de şu anda belki biraz kolaya kaçmak dersiniz. C vitamini gömüyorum. Efervesan tablet. Sabah onu içmek benim için daha rahat oluyor yani, ne diyeyim. Balık. Maalesef benim annem çok balık sevmediği için çok tüketemiyorum. Ayda bir iki kere falan yiyebiliyorum. Ben kendim de zaten balık hastası biri değilim. Ama yani keşke biraz daha çok balık yiyebilsem yani. Aga be. Anılar. <laughs> Şimdi gençler, malum her gün aynı şeyi yiyoruz. Artık insanın dili damağı kuruyor tavuk yemekten, et yemekten. Ben barbekü sos alıyorum. Genelde barbekü sos. Klasik burger sos var burada böyle. Bunu böylece alabilirim iki litre. Gerçekten bu tavuğu tatlandırmazsanız farklı soslarla yıllarca bunu yemiyorsunuz. Bakın benim spora başlayalı kaç sene oldu? sekizinci yılım. İlk yıllarda belki ilk iki sene falan okey sossuz gidiyor ama bir süre sonra artık hani yeme süreniz o kadar uzuyor ki ben şu tavuğu oturup üç dört saatte yediğimi bilirim ya. Burada hardal var. Ballı hardal var. Bunları işte değiştire değiştire kullanıyorum her gün. Favori atıştırmalığım tosttur. Ben fırsat buldukça tost yiyorum. Hani gidip ne bileyim bir bisküvi yemektense tost yemeyi tercih ediyorum. Böyle tost ekmeği var, canavar, büyük. Bundan böyle tost yapıp beş tane falan gömerim yani atıştırmalık istediğimde. Bu arada siz bu videoyu açarken sanıyorsanız ki ben sürekli videolardaki gibi pis besleniyorum. Hayır tabii ki de. Beslenmemin yüzde seksenini temiz gıdalar oluşturuyorsa kalan yani yüzde yirmi yirmi beşini falan belki abur cuburlar, fast foodlar oluşturuyordur. Yani video dışında özellikle diyetimi bozmamaya dikkat ediyorum. Ha, diyetim kalori olarak fazla evet ama besin kalitesi olarak üst seviyede her zaman. Burada beş kilo makarna var. Yani günlük neredeyse bir tencere yediğimi düşünecek olursanız beş kilo beni anca kesiyor aşağı yukarı. Bir de böyle bodyciler pirinç pirinç yok pump mump ölüyorlar. Ben karbonhidrat olarak pirinç neredeyse yemiyorum bile yani çok arada belki.
Çikolata gofret kısmına geldik. Ben bu tarz şeyler işte dediğim gibi esnek beslendiğim için, öyle bir kalori besin sınırlamam olmadığı için çok olmamakla birlikte tüketiyorum yani kaloriyi doldurmak için. Ben ne kadar yüksek kalorili beslenirsem benim ağırlıklarım antrenmanda o kadar fazla artıyor. O yüzden böyle bir adet, İçinde yirmi dört tane varmış. Yani bir hafta falan gidiyor böyle bir şey. Bitter. Pirinç unun içine koymak için Rice Cream'in bu böyle bitter çikolata kullanıyorum. Yani bitter çikolatayı sıcakken pirinç içine atıyorsunuz böyle bir paketi. Bir eriyor böyle, güzel oluyor, bayağı puding gibi. Hem besin değeri de gayet iyi. Böyle bol bol alıyorum o yüzden bitter çikolatayı. Tüketiliyor çünkü. Kuru yemiş bir ara çok yerdim. Artık o kadar tercih etmiyorum. Bilmiyorum neden. Sağlıklı yağ almak için başka kaynakları kullanıyorum yani. Bilmeyenler vardır. Ben bol bol naneli sakız çiğniyorum arkadaşlar. Tadı geçince de direkt atıyorum yani. O yüzden böyle üç kutu sakız aldım. Naneli olunca hem mide asidini bastırmaya da yardımcı oluyor. O kadar yemek yedikten sonra mide asidi uçuyor tabii ki. Nane birazcık bastırmaya yardımcı. Eğer böyle mide asidi problemi çeken arkadaşlar varsa benim gibi hem naneli sakız hem de süt tercih edebilirler zaten. Sütü söylemiştik. Ulan cici bebe vardır ya, cici bebe abi kaliteli karbonhidrat falan filan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani cici bebe bol şekerli bir şey. Bir dönem çok yiyordum. Şu aralar yemiyorum. Tercih meselesi. Sıkıldım. Çok yedim zamanında. Ama güzeldir yani, severim. Ha, bu indirime de girmiş lan. Yağ olarak böyle omletime koymak için, yemeklere koymak için zeytinyağı tercih ediyorum. Tadını da seviyorum bu arada. Ben normalde zeytin de severim zaten. Bu market alışverişini almak ayrı bir şey. Yarım saattir burada dolaşıyoruz. Almayı geç, bunu eve taşımak da ayrı bir şey. Mineralden geri kalmamak için o kadar spor yapıyoruz. Özellikle yazın o kadar terliyoruz. Vücuttan mineraller çıkıyor, elektrolitler çıkıyor. Onları yerine koymak için maden suyu bol bol içiyorum. Şimdi gençler şunu da söylemem lazım. Bunlar benim okey temel ihtiyaçlarım. Almam gerekenler. E şimdi normalde annemlerin mutfağında bir sürü başka yemek de oluyor. E ben arada gittiğimde oradan da otlanıyorum. Malum kalori şeyim yok, derdim yok yani. Öyle besin derdim yok. Ama bunlar benim olmazsa olmazlarımdır. Çok fazla dışarıdan yemeği tercih etmiyorum. Her şeyi eve alıp evde yapma taraftarıyım. Arada bir de haftada bir falan dışarıdan yiyorum. Bir de videoda malum. Videoda zaten abartıyoruz her şeyi. Tuvalet kağıdıymış, deodorantmış, işte yok sabunmuş, zartmış, zurtmuş, onları almıyorum şu anda. Bu sadece mutfak alışverişi. Kozmetik alışverişini yani böyle iki ayda bir, ayda bir falan yapıp direkt stokluyorum yani. Bunlar ama haftalık taze tüketilmesi gereken gıda alışverişi. Ulan en çok yediğim şeyi <laughs> almayı unutuyordum arkadaşlar. Ton balığı, ben her sabah ton balıklı sandviç yiyorum. Hem besin değeri iyi. Bu arada balık yemiyorum demiştim de ton balığı yiyorum zaten her gün. Şöyle alalım. Çerez niyetine sandviçleri atıyorum böyle löp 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 lokum gibi. Direkt şöylece alıyorum ben bunu. Pizza. Benim favorim bu. Hazır pizza şöyle. Biliyorsunuz bana yirmi dört saat yetmiyor. Sık sık geceleri edit yapıyorum. Antrenmandan dolayı gecem uzuyor falan. Böyle gecenin uzadığı, acıktığım zamanlarda da bir tane pizza yapıştırıyorum böyle bilgisayar başındayken. Benim en sevdiğim tatlılardan biri dondurmadır arkadaşlar. Tabii ki de ulan bu kestaneli dondurmayı Goril Faruk'la bunun içinden geçmiştik. Buraya en son geldiğimizde onunla beraber. <laughs> Bir tane Antep fıstıklı alıyorum. Bir tane de sade alıyorum. Yeter. Her gün yemiyorum arkadaşlar dondurmayı. Canım çektikçe gömüyorum. Evet arkadaşlar, bir sürü bir şeyler aldık. Valla bir hafta anca gidiyor burası yani. <laughs> Hemen şöyle yükleyelim. İşte aslan besleyeceksen masrafını çok hesaplamayacaksın. <laughs> Ben iki aslan besliyorum. <laughs> Ulan bunları alması ayrı, paketlemesi ayrı, eve taşıması ayrı arkadaşlar. Ne kadar tuttu?
dört bin iki yüz elli yedi lira.
Mis gibi. Evet. Bunların hepsini aldık arkadaşlar. Şimdi ben normalde tüm menü videolarında da olsun, diğer yemek videolarında da olsun fiyat söylemem. Ama market alışverişi spesifik kaç T L diye sorduğunuz için söylüyorum arkadaşlar. Bir hafta için dört bin iki yüz elli yedi T L market alışverişim varmış. Sadece temel ihtiyaçlar. Bunlar ıvır zıvır dahil değil. Bunlar benim yemem gereken şeyler. Ama şunu söyleyebilirim. Benim bir dışarı hayatım yok. Gece hayatım yok. Alkolüm yok. Sigaram yok. Ben bütün paramı gönül rahatlığıyla bunlara verebiliyorum. Çünkü başka bir şeyim yok yani. Ben yerim ve basarım. Benim olayım bu yani. Öyle şu mekana gideyim, buraya gideyim, oraya gideyim, öyle bir şeyim yok arkadaşlar. O zaman bunları arabaya yükleyelim ufaktan. Buzdolabına yerleştirelim. Hadi bakalım. Bu tayfa ve daha fazlamız çok fena C S yayınları açıyoruz.
<laughs>
Hoş geldin kardeşim.
Eyvallah kardeşim.
<laughs> Yayınlarda soruyorsunuz arkadaşlar. Karadenizli kim, Karadenizli kim diye.
Ben Haçan, haçanda.
<laughs> Bir haçan daha desin ama. <laughs> Bilmeyenleriniz varsa Tayfur, Bozkurt şu an burada yok. Bayağı kalabalık tayfa Volkan C S yayını açıyoruz. Onları da takip edebilirsiniz. Çok güzel yayınlar açıyoruz.
Bayağı eğlenceli oluyor.
Ama aile yayını değil.
Takip edin. Aynen, aileye değil. Ona dikkat edin mümkünse. <laughs>
<laughs> Sonra yok abi dedemle izliyordum, yok babaannemle izliyordum olmasın.
Babaannem de Babaannem diyor bu Anadolu ayısı kim, bu Karadeniz ayısı kim diyor.
<laughs>
Soruyorlar sonra. Biz ne edelim ya? <laughs> Tamam. O kadar mı?
Bu kadar.
Bu kadar. Tamam.
Vallahi bu kadar arkadaşlar. Bu video artık burada bitiyor arkadaşlar. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Masraflarım neymiş, nasılmış hepsini görmüş oldunuz. Zaten beslenme dışında çok masrafım yok. Dediğim gibi ben gece hayatı, dışarı harcaması olan bir insan değilim. Tüm paramı kişisel gelişimime harcıyorum, antrenmanları harcıyorum. Hatta şu anda bu yaz antrenmanlar aksamasın diye tatile bile gitmedim. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar.